Let the darkness take control.
Herkese merhaba arkadaşlar. BuraKİng hoş geldiniz. Ben Burak. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, Coins yani paralar adlı oynuyoruz arkadaşlar. Hedefimiz 250 abone. Abone olmayı unutmayın ve videomuza geçelim. Evet, oyunumuz açıldı. Hemen başlıyoruz. Biraz beklettiysem özür dilerim. Lütfen kulaklık takın diyor. Yani kulaklıkla şey yapın diyor yani. Evet, oyunumuz açıldı. Ah! SC şey oluyormuş. Bir high değil. Low. Düşüğe alalım hemen şu grafikleri. Çünkü oyun kasıyor. Hatta very low yapalım. Yani şimdi oyun kasıyor. Sonra oyun çöküyor. O yüzden video çekemiyorum. Living room diyor. Burayı kapatalım. Burada ne var? Living room. Burası çıkış olmalı. Living room. Living room neresiydi lan? Unutmuşuz. Kitle. Tamam, hassasiyet. Aa, para. Tüm paraları bulup bu şeyin içine koyacağız. Tamam. Güzel. Hassasiyet.
Tamam, şimdi para bulacağız. Aa, bir tane daha buldum. Güzel. Hemen kumbaranın içine koyalım. Neden bunları topluyoruz bilmiyorum. Burada başka var mıdır? Çekmeceler falan. Çekmece zaten açılmış. Açılmıyormuş. Tamam. Peki burada? Burada ne var? Burada olabilir mi? Şu duş yerine de bak. Yok. Burada yok. Buraya da bakalım. Orada küçük bir şey var. Aa, anahtar. Aa, dur. Bodrumun kapısı şeyini buldum. Bir tane kilitli kapı vardı ya. Neredeydi o da? Şu muydu? Evet, buymuş. Merhaba. Allah, aç aç aç. Elektrikmiş. Ben sanıyorum başka bir şey. Burada bir para var mı derken buldum. Varmış. Başka? Başka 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 yok. Onun avradını. Abi çok fena küfür edecektim. Vallahi çok fena küfür edecektim. Derken orada bir çekil. Bu ne? Oğlum buraya sen ne çizdin? Tamam, bir şey demiyorum. Son iki tane kaldı. Başka var mı abi? Çok fena küfür ediyordum. Burada var mı? Varmış. Ver. Ne oluyor oyun? Bana söyle bir, ne oluyor? Şu an bir ne oluyor? Söyle bana. Yavaş ya. Son bir tane. Hadi. Bulalım da kurtulalım. Şu buzdolabının içinde olabilir mi? Açmıyor ki. Ya orada bıçak var. Başıboş geziyor. Nerede olabilir sonuncusu?
Nereye koy? Nerede ki oğlum? Nereye koyacağım ne? Bunu bu klozetin başka bir yerinde mi acaba? Buraya baktık, buraya baktık lan baktık. Başka nerede var ki? Yok. Bildiğin yok. Parayı saklayan kişi olsam parayı nereye koyardım? Hem para nerede? Son para nerede? Son para yok ki. Şurada çok belirtilmiş bir tuz var. Nerede ki bu coin? Üf, hep aynı yerleri geziniyorum ama yok. Paralar nerede? Yok. Paralar yok. Dışarıda mı lan? Burayı açmak istiyorum. Fırında mı? Şu. Yok.
Tuvalette olsa ne olur? Görünmez adam. Neyse. Onun avradını. Ha? Işıklar gitti. Parayı aldığım an. Tam diyecektim ki ben kaç saattir burada mıydı? Yani aradığım para kaç saattir burada mıydı diyecekken ananın. Aha, ışıklar da gitti. Hayırlı olsun. Yuh, tamam. Elektriği açacağım. Açtım. Ne? Ne? Kapı kapandı. Kilitli. Vallahi kilitli. Bir dakika, orada bir yer yoktu. Ne? Geliyor, kaç. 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 Kovalamaca. Kovalıyor bizi. Ve öldük. Yani son. Demek isterim. Hemen çıkıyoruz. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese bay bay.